Hoş geldiniz. Sevgiler, selamlar. Başak Burcu senin için haftalık bakımımıza devam ediyoruz. Haftanızda neler var bir bakalım. Evet, niyetlerinizi tutun, odaklanın. Evet, odaklandınız. Haydi bakalım burada neler var. Bir bakalım, kaldırıyorum. Hafta dedik. Haftanızda 9-15 Eylül'ü niyet aldım. Şimdi şurada kafa yapınız çok belirgin çıkmış. Ağız bölgenizde bir tıkanıklık var. İletişim sorunu belki konuşamamaktan kaynaklı ya da boğaz çakrasının hani biraz açılmamasından kaynaklı sıkıntılar yaşıyor olabilirsin. Özellikle yani karşındaki bir kişiye ulaşamadığından değil, sanki susmayı tercih ettiğin ya da konuşmak istemediğin şeyler var gibi hissettim sevgili Başak. Kalpler şimdi ağır yükler taşıyor gibi. Kalpte birçok şeyin sıkıntısı var bakın. Çukurlaşan görüntüler, tekrar toparlanmaya çalışmalar, tekrar başka bir şeyin çıkması, yine aynı şeyi tetiklemesi gibi bir durum yaşıyor olabilirsin. Ve kalpte yatan iki olay, iki mesele, iki kişi. Yani burada ikili durumlar var bakın. İki başlı bir görüntü. Ya da sizi kararsızlığa iten iki başlı bir görüntünün çıkması. Yani bazı seçenekler arasında kalma anlamını da taşıyor. İşte bu seçenekler ne olabilir? Orası düşündürücü. Yani iki insan arasında mı kalıyorsun? İki tane iş arasında mı kalıyorsun? Ya da farklı farklı durumların var. Birini seçmek zorunda mısın? Bundan dolayı bir kalpte kalp bocalama evresinde olabilir. Kalp birazcık sıkıntı duyuyor olabilir. Burası böyle. Kafanızda kocaman bir balık var. Yani burası size kalmış gibi. Yani ben burada şunu seçeceksin, şunu yapacaksın, şurada olacaksın desem yanlış olur. Çünkü ikisinde de bir tercih yapılamadığı görünüyor. Yani kalsam mı gitsem mi şeklinde bir durumunuz da olabilir. Burada tamamıyla olay size bağlı. Sizin neye ne kadar değer verdiğinize, sizin kalbinize en yatkın olan hangisi ise o tarafa gitmek, o tarafı seçmek, o durumu yaşamak veya yapmak gibi. Yani bu tercih, karar alırken ki belki bir durum. Yani belki ev alacaksın, araba alacaksın, bir tercih yapmak zorundasın. Onunla alakalı da olabilir. Şimdi kafanızda bir balık yapışık zaten. Sen zaten bir şey için kısmetini almış olarak gözüküyorsun. Eğer almadım, henüz öyle bir şey yok diyorsan inşallah kısmetini bulacaksın diyelim. Alttan da o kısmetin kuyruğuyla oynayan bir insan çıkmış. Bakın şurada.
Ya da kuyruğa yapışılı bir insan çıkmış. Senin bu kısmeti alman, bu kuyruklu bir kısmet. Yani kuyruğunda böyle başka bir şeyleri sürüyerek getirecek bir kısmetin var. Yani bir işin bonusları gelecek gibi hissettim. Bir vesileyle biriyle tanışacak olabilirsin. Hayatını ondan sonra değiştirecek ya da başka bir yerde bulunup hayatını değiştirecek olabilirsin. Kısmet halen senin tependeyse bunu halen kullanma fırsatın var demek. Vaktin var demek bir şeylere. Biri tarafından gözetleniyorsun. Ya stalklanmak olur, işte sosyal medyadan izlenmek olur. Artık başka bir yerden biri sizi izliyor. Biri sizin farkında. Yani ne yaptığınızı, ne ettiğinizi, nerelere gittiğinizi vesaire. Böyle bir enerji çıkmış. Şimdi şurada ben <clears throat> çevirirken bir görüntü gördüm. Şu arada tombul bir kuş çıktı. Şimdi kuşun üzerinde daha değişik bir hayvan yatıyor. Ama kuş tam şurada. Şurada bir kuşunuz var. Oradan çok farklı yansıyor ama hiç öyle değil. Yani kafası, gagası, her şeyi belli. Yalnız kuyruğu sincap gibi çıktı. Ve bu kuş ağzında, şimdi bu çok dolu, şişkin bir kuş olarak çıktı. Hani müthiş bir gelişme. Sizi geliştirici, sizi ferahlatıcı, bolluğun akışını destekleyen bir gelişme olabilir. Yani kuş haber demektir genel manasıyla. 777 rakamı çıktığına göre işte bolluğu, bereketi hayatınıza davet edecek bir şey. Böyle bir durum. Sıfır rakamı taşıyor ağzında. Ne demek biliyor musunuz bu? Neşeli geçirilecek, eğlenceli geçirilecek, yeni bir dönemi haber veriyor. Açık olmanız gerekiyor bazı şeylerde. Ya zaten bu çevreniz tarafından da hoş karşılanacak gibi açık olmanız, ne istediğinizi çekinmeden belirtmeniz, söylemeniz ve önemli bir karar aşamasında olabilirsin. Ve yine şunu da ekleyeyim. Doğru kullanıldığında başarı getirecek şansın habercisi olarak geldi bu kuşun ağzındaki sıfır. Bir de başında yapışılı balık vardı zaten sevgili dostum. Niyetler tutuldu. El ele, diz dize olduğunuz bir insan var. Bir kavuşum, bir birleşim isteği ise evet diyebiliriz. Bir anlaşma, bir ortaklıksa evet diyebiliriz. Bakın. Böyle bir görüntü. İşler yoluna giriyor gibi. Çok güzel geldi.
Evet, içteki gelişmelere bakalım. Çatılı bir ev, bakın ev alma isteğiniz olabilir, ev değiştirme isteğiniz, evinizdeki problemleri geçirme isteğiniz içinden ufacık da olsa aydınlık vuruyor. Artık bazı sorunlar geride kalıyor diyebiliriz. İki kişi evlenmeye çalışıyor. Şöyle bakar mısınız? İkisinin kuyruğu da balık kuyruğu şeklinde geldi. Hem erkeğin hem bayanın. Bu hem çifte mutluluğun habercisi hem de bu şekilde olmaları kadersel anlamda bir ortaklık yaptıklarının da işareti. Birbirlerine şans ve kısmet taşıyacak bu iki insan. Bunu da belirtelim. Yani ondan ona geçecek bir şey. Diğerinden öbür kimseye geçecek bir şey var. Maddesel de olur. Kısmetli insanlar. Bazen böyle insanların yanında olmak da o kısmetin, o şansın size bulaşmasını sağlar ya, öyle bir şey de olabilir. Ve çok güzel kartlar bekliyorum Başak Burcu. Buna ihtiyacınız var eminim. Güzel şeylere ihtiyacımız var aslında hepimizin. Haydi bakalım, şöyle çok güzel güneş kartı, aşıklar kartı, dünya kartı, hepsini bekliyorum derken biraz önce bir yorum yaptık. İki kafalı şekilde çıkmıştınız veya iki durumun hayatınızda var olduğunu söylerken, kararsızlığınızı söylerken bu kart geldi. Devamına bakalım. İşte bir aşıklar kartı, muhteşem. Hemen şöyle eril dişilinizi alalım.
Biraz önce söyledik. Güneş kartını bekliyorduk. Aşıklar kartını bekliyorduk. Hayatınızdaki yavaş yavaş eksik parçaları buraya ben çektim, aldım. Şeytan kartı da zaten olmazsa olmazdı. Şimdi evet sevgili dostlar, kılıçların var, sırtında kılıçların var. Karanlıkta kaldırımın üzerinde yatan bir insan var. Sırtından kılıçlanmış diyelim. Demek ki bazı durumlar senin için iç açıcı olmamış gibi. Vücudunda böyle kılıçları olan bir insan var. Yani bu kart aslında irade dışı, bazen de zor kullanılarak gerçekleşen bir sona işaret. Yani sen ister iste, ister isteme ya da bir başkasının hani isteyerek yaptığı bir şey olmayabilir. Hayat şartları gereğiyle diyelim. Kadersel bir döngü diyelim. Anlatabildik mi? Tabii bazı yıkım ve kopuşlar yaşanmış olabilir. Senin için vakitsiz gelen şeyler var. Yani belki her şeyin bir bitim noktasının olduğunu biliyorsun. Her şeyin bir sonunun olduğunu biliyorsun. Ama vakitsiz gelen bir son var. Böyle bir durum. Ama yine bu kart tamam, evet gözyaşı dökmüş olabilirsin, kaderine küsmüş olabilirsin, yenilgi almış olabilirsin. Ama ya da planların başarıya ulaşamadı diyelim. Ev hayatından memnun değilsin, mutlu değilsin. Başka bir şey, başka bir şey. Çoğaltabiliriz. Kişiden kişiye göre değişir. Ama şu kartlar geliyorsa ve bu kart olumlu kartlarla çerçevelenmişse diyor ki güneşten önce ki son karanlığın içerisinde olduğunun farkına var. Evet, bu zorlu bir süreçti ama bitti. Ve şöyle bir güneş açıyor artık. Hayatında o karanlık evre bitiyor. Geçici rahatlamalarım var ama bir türlü o tam huzuru, tam mutluluğu yakalayamadım diyorsanız inşallah öyle güzel bir başlangıçla birlikte hayatın tazeleniyor ve yenileniyor ki kalıcı şeyler var. Mutluluk getirici şeyler var. Yani geçici rahatlama yok artık. Kalıcı bir rahatlama.
var. Yıkıcı güçler her neyse senin hayatında. Maddiyat mı, başka bir insanın sana zararı mı, senin kendi kendine verdiğin zarar mı? Yani düşünsel belki. Belki bir takım bağımlılıklar, bağlılıklar. İradeni kullanamaman belki. İşte bunlar yıkıcı güçler ortadan kalkıyor. Zaten sen bu aralar özellikle manevi güçten, yani ilahi olandan yardım bekliyor olarak çıktın. Evet, böyle bir görüntüsü var bu kartın. Şimdi haberleşmeleriniz var. İletişimleriniz güzel. Şimdi ilkbahar tazeliğinde bir aşkın başlayacağı yönünde bir haber var. Yani taze bir başlangıç, güzel istekler, arzular, bir canlılık, aşkın getirdiği mutluluk hali, ev hayatındaki o çatışma süreçlerinin bitmesi, eşinizle muhabbet ortamınızın, muhabbetinizin artması vesaire işin içine girer. Bakın anlaşmalar var. Ortaklıklar var, ortak çabalar var. Ve sen yeni bir şey istiyorsun. Yeni bir hayata zar atmak. İşte bu zarı attığın zaman, belki cesaret gösterdiğin zaman, belki konuşabildiğin zaman, orada susuyordun. Belki yani o güneşini sen doğduracaksın gene. Evet. Ve bu sefer hani bakın kalıcı dedik ya, bazı şeyler geçiciymiş. Geçici etkisi olan hani şeyleri istemiyorsun, demir atıyorsun artık. Yani bu iş bana göre diyorsun ya da bu kadın ya da bu erkek bana göre diyorsun ya da işte bu artık çoğaltabiliriz sizin niyetinize göre. Bu benimdir diyebileceğin, orada kalmayı tercih edeceğin, orada genişlemeyi tercih edeceğin bir zamandasın. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Şimdi sizin amacınız, niyetiniz de böyle bir şey olabilir. Yani bir şeyler yaşanacaksa, bir şeyler yapılacaksa ciddi şekilde gelsin. Ciddi bir yola girsin. Yani her şeyin belki konuşulmadığı bir zamandan geçiyor olabilirsiniz. Ya da karşı tarafın belki birazcık tavırları, tarzı hoşunuza gitmiyor olabilir. Tek başınıza direnç gösteriyor, sabır gösteriyor olabilirsiniz. Ama sorumlulukların paylaşılması gerektiğini söyleyen bir kartım var. Bir anne bir babasın, işte evlisin, eşin için dinliyorsun vesaire. Burada yani eşin için dinlemiyorsan bile sorumluluklarını ya da işte o ilişkinin getirdiği o ağırlığı alabilecek bir insan var ya da alabilecek diyelim. Evet.
Egolu şeyler varsa da. Şimdi ben Başak Burcu'na ego kartı çıktığı zaman çok hani ego yaptığınız, bencillik yaptığınız diyemiyorum. Çünkü Başak Burcu'nun öyle bir özelliği yoktur yani. Egolu bir insan değildir. Yani bazen kırılır küser, onu bile unutur neden küstüğünü, kızdığını, kırıldığını. Affedici bir özelliği kesinlikle vardır. Bunu da söyleyelim. Bu çıkıyorsa tamamıyla sizin için ne yorumlayabilirim? Arzular, şehvet ateşi belki, arzulanabilirlik ve tensel uyumu tutturacağınız bir anlamını taşıyor. Ya da yaşanılan bir şeyin hatırlanması. Böyle şeytan kartı da. Ve şöyle baktığım zaman sizin yine sizin şeyden olabilir, elementten istediğiniz kişi. Toprak olabilir. Pardon, boğa, başak, oğlak ya da böyle direkt istediğiniz kişi oğlak burcu. Tabii eğer bu burçlardan biri değilse de bu özelliği yansıtıyor çoğu kez. Evet, genel bir çerçeveden bakıp yorumladım. Tabii ki her şey gönlünüzce olsun. Diğer videolarımızda, açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın diyelim.